Başkent Postası TV'nin kıymetli izleyicileri, gazetemizin değerli okuyucuları, farklı konuklarla farklı saatte yayınlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün Ankara stüdyolarımızdan hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Değerli bir hanımefendiyle beraberiz. Esmeha Yiğit, girişimci bir hanımefendi, hikayesi, yaptığı işler, buradan sonraki hayatı biraz ilgimizi çekti. Girişimci arkadaşlara da mesaj vermek istedi. Kendi cesaretini topluma, girişimcilik düşünen insanlara bir cesaret babında da bir şeyler konuşmak istiyorum dedi. Biz de Esma Hanım'ı davet ettik. Kamuoyunu, izleyicilerimizi, takipçilerimizi bilgilendirmek için belki bir ipucu, belki bir özgüven veririz mahiyetinde Esma Hanım'ı aldık. O şekilde devam edeceğiz. Esma Hanım'ı tanıyacağız. Yaptığı işlerle alakalı da sizlere bilgiler sunacağız. Efendim, Ankara stüdyolarımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Serdar Bey.
Esma Hanım, bir girişimcilik hikayeniz var.
Evet.
Yaptığınız işle alakalı bizdeki notlara ben baktım. Bir başarı hikayeniz var. Sizi alalım istedik konuk. İnsanlara bir nebze de faydamız olursa, girişimcilik düşünen insanlara biz mutlu oluyoruz. Öncelikle sizleri tanıyalım istiyorum. Akabinde de yaptığınız işlerle alakalı biraz bilgi verirseniz izleyicilerimize, okuyucularımıza mutlu olurum efendim.
Teşekkür ediyorum Serdar Bey. Ben Esmeha Yiğit. Ben uzun yıllar Arap Emirlikleri Kral Kongrelerinde görev yapıyordum. Ta ki 2015 G20 zirvesinden sonra işimden istifa ederek artık Türkiye'de kalma kararı aldım ve Türkiye'de çalışmaya başladım. Yaklaşık 2 yıldır Ankara'dayım ve Kızılay'da iş yerim. Böylelikle artık ticaretime Ankara'da devam ediyorum.
Efendim, yaptığınız işler, ben baktım şu anda yurt dışındaki işlerle buradaki yaptığınız iş alakalı bir iş gelmedi bana. Bu fikir nedir? Nasıl buraya geldik? Biraz da onu dinlemek isterim.
Teşekkür ediyorum. Tabii ki evet, Kral Kongrelerinde Pastor Şef olarak görev yapıp şu anda Türkiye'de Network Marketing olarak devam ediyorum. Kral Kongrelerindeyken çok fazla sıcaklığın yüksek olması ve yeterince özgür olmama sebebimden dolayı Türkiye'de Network Marketing'de devam etmek istedim. İstediğim zaman, istediğim yerde, istediğim şekilde çalışma imkanına sahibim ve hem de emeklerimin karşılığında finansal özgürlüğüme de kavuşmuş oldum böylelikle. Böylece devam ediyoruz.
Yaptığınız işi biraz açmak istiyorum. Firma nedir? Network marketing olarak çok dostumuz var, çok arkadaşımız var. Yazılı ve görsel basında da olumlu ve olumsuz yönlerini çok okuyoruz. Biraz yaptığınız işi, şirketinizi, faaliyetlerinizi açmanızı rica edeceğim.
Evet. Evet, Tiens şirketinde onursal kariyerdeyim. Yaklaşık 3 yıldır Tiens şirketindeyim ve resmi olarak da Tiens Türkiye'de 3 yıldır var.
Böylelikle doğrudan satış olarak aslında sektörümüz ilerlemektedir. Şu anda da pandemiden dolayı real ticaretler son derece olumsuzluk yaşarken network marketing sektörü cirosunu %60 artırdı. Bu da demek oluyor ki artık insanlar bağımsız, istediği zaman istediği yerden çalışmak istediği anlamına geliyor bana göre. Doğrudan satış sektörü insanlarla, üreticiyle tamamen insanları birleştiriyoruz. Aslında aracıları kaldırmış oluyoruz ortadan. Çok kullanıcıların çok fazla lehine bir ticaret aslında, hem de masrafsız.
Yani özgür çalışma mı bizi bu sisteme itiyor? Saat sınırı yok, mesai sınırı yok.
Evet, kesinlikle.
Ürünle peki, yani ürün, bu bulabileceğimiz ürünler her yerden.
Ürün bildiğiniz,
Sizi nasıl yani buluyorlar veya sizi niye tercih ediyorlar efendim?
evet, teşekkür ediyorum. Bildiğiniz üzere yediğimiz içtiğimiz hiçbir şeyden eskisi gibi vitaminler alamıyoruz. Vitaminler alamadığımız için çok fazlaca rahatsızlıklar boy göstermeye başladı. Gıda takviyeleri aslında ürünlerimizin sağlıklı yaşam, gıda takviyeleri ve kişisel bakım olarak ürün nişlerimiz bu. Çok fazlaca tercih edilmesi şundan dolayı, her ne kadar insanlar sağlığını korumaya çalışsa da koruyamadıkları için gıda takviyelerini hayatımıza almak zorundayız ve kendimizi korumak zorundayız. Böyle bir artık 2020'den sonra çok fazlaca gıda takviyeleri hayatımıza girecek.
Bu Covid dönemiyle de bu bir an önce ülkemizden ve dünyadan gitmesini temenni ediyoruz. Hakikaten şu bir senedir de gıda takviyeleri, ürünler doğru veya yanlış çok fazla görüyoruz. İnsanlar bunları seçerken sizin fikrinizi de almak isterim. Tabii bir sağlıkçı değiliz sizler de bizler de ama neye dikkat etmesi gerekir bu ürünleri seçerken? Her yerde görmeye başladık.
Evet.
Bağışıklığı kuvvetlendiren ürünler, işte bunu yersek içersek sağlıklı oluruz gibi. Neye dikkat etmemiz gerekir? Şahsi fikrinizi, sağlıkçı değiliz tekrar belirtiyorum.
Evet.
Şahsi fikrinizi merak ediyorum.
Burada şirket kalitesi ve üretim şekli çok önemli. Yani elbette ki birçok merdiven altı üretimler de var. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hepsi de bizi olumlu yönde etkilemeyecektir. Şirketi çok iyi araştırmamız gerekiyor. İnsanların söylediklerine değil, artık çok rahatlıkla bütün bilgilere ulaşabiliyoruz. Bu boyutta insanlar istediği gibi araştırabiliyor aslında. Doğru üretilen ürünleri bulabiliyorlar.
Sizin şirketiniz kaç yıldır yurt dışı mıdır menşei ve ekip ruhuyla çalışıyorsunuz görüyoruz ve sizi biraz inceledikten sonra da onu gördük. Şirketinizin menşei nedir ve Türkiye'deki ekipleşme ile alakalı biraz bilgi alırsam sevinirim.
Anladım. Teşekkür ediyorum. Bir Çin şirketi aslında, Çin'in Tianjin kentinde kurulmuş bir şirket ve 1993 yılında kurulmuş.
190 ülkede faaliyet gösteren dev bir şirket. 26 Aralık 2018'de bu şirketin genel merkezini gezdik Çin'de. Devasa bir şirket. 34 bin öğrenci okutma kapasitesi olan bir üniversiteye sahip. Aynı zamanda da Sağlık Endüstri Parkı diye bir hastaneye sahip. Network marketing şirketleri arasında tek üniversitesi olan bir şirket, güçlü bir şirket. Zaten 2017 yılında da Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir şirket. 6400 çalışanını Fransa'nın Nice şehrine tatile götürdüğü Guinness Rekorlar kitabına da geçmişti. Çok kaliteli bir şirket, kaliteli ürünlere sahip, kaliteli de bir ticari plana sahip. Böylelikle 3 yıldır Tiens'te devam ediyorum.
Üniversite ilgimi çekti orada. Ben eğitime önem veren bir yapım var. Şu anda üniversitesi olan bir tek şirket dediniz.
Hı hı.
Bunu inceledik mi? Bilginiz var mı bu konuyla alakalı? Yani üniversite niye kurulmuş?
Konservatuarı var ve teknolojiyle alakalı aslında öğrenciler yetiştiriyorlar. Tiens bir teknoloji şirketi aynı zamanda da sadece network marketing olarak değil, turizm vesaire birçok alanda yer alıyor Tiens. Devasa bir şirket. Dünyanın 14 ülkesinde üretim merkezi bulunan sadece genel merkezi ve üniversitesi, hastanesi Çin'de.
Evet Esma Hanım, şu anda girişimcilik ile alakalı da çalışıyorsunuz. Girişimci bir hanımefendisiniz. Gençlere, beyefendilere, hanımefendilere yani çok yatırım yapmak isteyen, girişimcilikle alakalı belgeleri, evrakları olan fakat harekete geçemeyen de bir grubun ve topluluğun olduğunu biliyorum ben. Arkadaşlarla zaman zaman toplantılarda, sohbetlerde bizi de davet ettiklerinde gidiyoruz. Yani böyle harika beyinler var, harika düşünceler var ama cesarette mi bir problem var? Buradan hanımefendi, beyefendi, gençlere son bir mesajınızı girişimcilikle alakalı da verirseniz, siz nasıl oradan buraya geldiniz, ne yapmaları gerekir?
Evet. Şimdi tabii ki 2021'den sonra bu işsizlik oranı çok daha yükselecek ve insanlar üniversiteyi bitirmiş çok güzel gençlerimiz, işsizlik oranı da çok hızla yükselen bir zamandayız. Bunu network marketingle kendi hayatlarını artık kurabilirler ve çok büyük bir sermayeler gerektirmeyen bir ticaret modeli, dediğim gibi sıfır risk, çok düşük sermaye ile kurabilecekleri bir iş modeli. Gençlerin olmasını çok isterim çünkü belirli bir noktadan sonra sağlık problemi olan insanların görev aldığı bir alanmış gibi algılanıyor. Ancak çok kazançlı bir ticaret gençlerimizin de olması, dijital platformu çok iyi kullanabilen bir takımın olması elbette ki bizi de çok sevindirir.
Evet efendim. Son söz olarak söyleyeceğiniz bir mesajınız varsa onu da alayım. Programı sonlandırmak istiyorum.
Tabii biz takım olarak çalışıyoruz. Herhangi bir belge, CV ya da vesaire gibi bir herhangi bir şeylere ihtiyaç yok. 18 yaşının üstü herkes bizim işimizi yapabilir. Sıfır bilgiyle. Zaten biz bu kişileri eğitimlerimizle bilgilendirip tecrübelendiriyoruz. Ondan sonra artık kişiler kendi işlerini inşa etmeye başlıyorlar. Asla yalnız değiller. Başlamak istediklerinden itibaren biz her zaman yanlarındayız.
Peki, açıklayıcı düşünceler, fikirler ve açıklayıcılığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu saati de size ayırdık. Girişimcilik önemli. Gençlerimizi ve ekonomisi olup da atılım yapmak isteyen de birçok kişi var. Onlara cesaret verdiğinizi, yön verdiğinizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Başka programlarda görüşeceğiz inşallah.
Rica ederim.
Peki, saygılar, sağ olun.
Hoşça kalın.
Değerli izleyicilerimiz, Esmeha Yiğit girişimci bir hanımefendiyi aldık. Gençlerle alakalı, girişimle alakalı, kendi yaptığı işle alakalı biraz bilgiler verdi. Biz de görevimizi yaptık, sizleri aydınlattık. Gazete okuyucularımıza, TV izleyicilerimize ve bizi tanıyan tüm dostlara selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın efendim.